Cengiz amca.
Babam mı?
Evet. Annem öldüğünde bir tek o gelmişti. Başın sıkışırsa ara demişti. Ben de bu olay olunca aradım işte. O da belli ki Nehir karısının babasını aramış. Az anasının gözü değilmiş şerefsiz. 5 yıl boyunca saklamış.
Huyudur şerefsizin. Ama neden? Cihangir'in senin gibi birinden ne çıkarı olabilir ki?
Anlattım işte bildiğim her şeyi. Sen verecek misin parayı?
Kaydı babam için saklamış Cihangir. Ama senin koz olarak babama karşı ne değerin olabilir ki?
Ne bileyim ben ya. Amma kafa ütüledin. Vereceksen ver parayı.
Bana bak. Bir şeyler anlatacaksın diye para vereceğim dedim. Ama anlatmıyorsun, saklıyorsun. Söyle.
Rahat bırak beni. Hey buraya gel. Çantama ihtiyacım var. Abla.